Zarif olamayacağını söyleyen de kim?
Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle sıralı solo queue ranked maçımızda Estes'te karşınızdayız. Uzun zamandan beri ben çok fazla Estes oynamadığımı fark ettim. Biraz da Estes oynayayım dedim. Dedim ki takımı ölümsüz yapayım. Bir de yeni bir build keşfettim arkadaşlar. Onlardan da biraz bahsedeceğim şimdi sizlere.
10 yıl esaretin ardından nihayet.
Şöyle amblemi hemen ayarlama çabasına bir geçeyim. Şöyle nerede o amblemimiz? Şu şekilde bir amblem dizaynı gerçekleştireceğim. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar şu. Şöyle bir amblem dizaynı gerçekleştireceğim. Çok fazla bir işime yarayacak bir sistem değil. Ama TF'lerde çok işime yarayan bir build. Yani genellikle ben onu tercih ediyorum hep sürekli. Yani yüksek liglerdeyken odak noktasıyla skill'leri sürekli cooldown yapacak olan amblemi değiştirmek arasında gidip geliyorum. Bir de ormanda sürekli hareket hızı kazandığımdan dolayı oyunu daha çok çabuk şey yapabiliyorum. Kendi aleyhime çevirebiliyorum. Ondan dolayı bu şekilde oynayacağım. Saf girdim. Rakipte çok kitle kontrol var. Ormanda hareket hızı olarak girdim. Girmemin sebebi ise de sürekli mid ile ADC arasına sıfır gideyim diye. Granger'ın çünkü bir oran attığını da görmedik. Ne kadar oynuyor oynamıyor falan bilmiyoruz. O yüzden bir bakalım, göreceğiz. Eğer hoşunuza giderse bir tane görüş ve beğeninizi atmayı unutmayın. Bunlar bizim keşfette öne çıkmamızı sağlıyor arkadaşlar. Birçok insan bizi keşfediyor, haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar aşağıdan da bir de abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bazen geceleyin sıralı maçlar atıyorum. Sezon bitecek ya. İşte kasabildiğim kadar rank kasmaya çalışıyorum kendi kafamca.
Zafer inananlarındır.
Gelen oyuncular oluyor böyle. Yazanlar oluyor. Bir tanesi gelmiş yazmış takipteyim diye. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biz burada arkadaşlar daha çok takımımızda kötü oynayan oyuncular da oluyor. İyi oynayan oyuncular da oluyor.
Kutsal ışıkta arın.
Ama bizim tabii ki de burada oyunculara komple küfür etmiyoruz tabii ki de. Ama şimdi oyunun da biraz açığı var. Açığı da işte bu acemi olan oyuncular var ya. Bunlar bizim de eşleşmesi biraz kötü oluyor.
Ben alt tarafı bir çobanım.
O yüzden bundan dolayı biz aslında şey yapıyoruz. Bu tür oyuncuları aşağılama gibi bir durum gerçekleşiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Yaklaşık siz burayı 7, bilemediniz 8 yıldan beri oynadığınızı varsayın.
Ben seçilmiş kişiyim.
Mesela ki şu Lancelot pencereye nasıl kaptı? Bunu da canını fullememe rağmen gitti. 8 yıldır filan oynadığınızı varsayın arkadaşlar.
Yaratılanı sev, yaradandan ötürü.
Bir anda size daha 3 aylık ya da belki 2 aylık bir oyuncu denk düşüyor ve aynı rankta olduğunuz için size atıyor. Bundan dolayı işte biz aslında biraz sinir hastası oluyoruz.
Işık ancak karanlıkta görünür.
Yani bir adaletli eşleştirme olsa gerçekten oyunu çok rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Ama yok işte oynayamıyoruz maalesef.
Şimdi bakalım bu maçta nasıl bir gerçekleştirme yapacağız. Farklı bir amblem dizaynı gerçekleştirdik. Bu build'imiz de aynı şekilde olacak arkadaşlar.
Kutsal ışıkta arındım.
Şimdi bu 4 olmamış. Hemen biz bu arkadaşı kesmeye çalışalım. Kesebileceğiz mi bakalım. O var. Vurduk ama öldü mü? Ölmedi. Neyse şu arkadaşa bir can basacağım ben şimdi. Tam kesmiş bizim arkadaş. Şu arkadaşa da can vereceğim. Şunları biraz slowlayalım. Ölebilir o. O ölebilir. Ama işte benden ayrılmasaydım can verecektim. Boşluğa gitti, kendime bastım canı. Ben bu adamın base'e gitmesini anlayabiliyorum çünkü manası da kalmadı maviyi çaldırdığı için. Evet, bir de Eudora pushlarımız oluyor böyle çalılıkta falan yatıyorlar.
Yeniden dirilişe inanıyorum.
Ama onun için de bir planımız var tabii ki de. Ne planı? Bir tane kasacağımız itemden
Ben alt tarafı bir çobanım.
geçecek o da. Ya Athena olur ya da parlak olur. Parlak uygun göreceğim. Çünkü rakipte saldırı hızlı AP hasar verebilecek olan bir Amon var. Çok kötü orası. Ben yetişemeyeceğim oraya çünkü. Mister'ın ultisi duruyor çünkü. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle kaçmaya çalışayım. Ama bu adam benim götüme gireceği için bizim eleman kaçıp gitmiş. Şuraya gitmiş TF varken. Ne diyeyim yani ben bu oyuncuya salak desem, aptal desem ne diyeyim? Boş geçecek yani, boş. TF'lerde bir anda satan ormancılar oluyor böyle. En sinir olduğu. Yani ormana geçtiğinden ya haberi yok ya da sevgilisi orada da yokken diye. Gerçi orada sevgilisi de vardı bir de bu elemanın.
Işık ancak karanlıkta görünür.
O kili de ben alırım işte. Ya arkadaşım bir sal beni ya. Beni bir sal ya. Bir sal arkadaş ya. Bir sal arkadaşım beni bir sal ya. Bütün belaları beni buluyor bir tek.
Ben seçilmiş kişiyim.
Alamadılar da. Çok güzel. Sıfır manalı Terizla'yı kesemediler. Dolaşım rolünü sevmemin sebebi arkadaşlar, sevmeyen insanlar var.
Yaratılanı sev, yaradandan ötürü.
O yüzden Türkiye'de de zaten dolaşım kanalı yok arkadaşlar bir yandan da, ondan da söyleyeyim. Olmadığı için de
Zafer inananlarındır.
ulti basabilirim koçum. Şimdi bu çekirdek amblemimizin bir özelliği var. Bir fight aşamasındayken skill'lerimiz daha hızlı dönüyor. Odak noktası kadar değil ama Şöyle bir şey yapalım. Slow atarsam çıkar ortaya meydana herkes diyecektim de yok. Öyle turtle'a dal demekle olmuyor. Gelmen lazım buraya. Çalıda değil. Evet. Bu stun... Aa, tamam, otomatik attı o Eudora. Tamam.
Kutsal ışık senin.
Nerede bu? Gel hocam. Slow'u yedim bir kere. Oradan kaçmanın imkanı yok senin için. Şimdi. Bir tane de yanlış iteme bastım. Pardon. Şu şekilde bir item yapacağım. Vah matarası var nasıl olsa şu an elimde.
Işık ancak karanlıkta görünür.
Şöyle arkaya kaçmasın. Oradan bir şey çıkacağını zannetmiyorum Granger. Çünkü kulenin %90'ını vermişsin zaten adama. Aşağıda Ruby de cebelleşiyor. Benim safıma 13 saniye var daha.
Yaratılanı sev, Yaradan'dan ötürü.
Bu herife yetişemeyeceğim gibi.
Kutsal ışık senin.
Ultiyi de bana atmış. Gök kıran da atmış. Beni kesme umuduna ormancı da düştü. Şimdi kristal çıkmanın bir farklı avantajları da var. Canınızı daha fazla yenileyebilme özelliğim oluyor. Yani yaklaşık bir 800 can falan yenileme gibi bir olasılığım oluyor size. Yaklaşık 0.2 salise kadar bir süreyle.
Ben seçilmiş kişiyim.
O yüzden bu itemleri çıkacağım. Tamam, kestiler. Ama kalite de düştü. Düşmesi iyi olmadı. Şu adama can vererek.
Işıkta arın.
Midi açtık ama yukarıyı da açmak lazım. Şimdi hareket hızı bir tek ormanda çalıştığı için orman şeyinden gitmem lazım tarafından.
Zafer inananlarındır.
Hemen parlayan asa çıkmış. Akıllı asa çıkmak yerine Eudora.
Ben kutsal ışık.
Oo, hepsi buradaymış. Yani info da yok. Hiçbir şekilde bir info vermek de yok. Zaten bakayım Minstar da AD kasıyor. Ona bir şey de yapamıyorum maalesef. Amon direkt ilk item gök kıran. Büyük ihtimal fırtına çıkıyor şu anlık o.
Işık ancak karanlıkta görünür.
Tahmin ettiğim o çıkacak çünkü. Şu an sadece beni kesme umuduna gidiyorlar hepsi. Yani Estes'i düşürelim diyorlar, gerisi yok. Tamam, çıksınlar yani, onlar için bir problem değil. Kessinler beni, sabaha kadar kessinler. Odak bende olduğu sürece hiçbir problem yok.
Ben alt tarafı bir çoban.
AP çıkmaya devam ediyoruz. Mid koridoruna da yapmışız. Şunu atalım ki bu slow etkisinden yaklaşamasın bize şu anlık.
Yaradılanı sev, yaradandan ötürü.
Aslında şunu alsam çok güzel olacak da. Tamam. Hemen bir Terizla'ya doğru koşmaya çalışalım. Büyük ihtimal bu ultiyi atacak.
Zafer inananlarındır.
Bakalım atıyor mu? Yemezler koçum. İkinci asamızı da çıktık. Bu sayede bana oynamanın da zararlarını görmüş oluyorlar. Şu elemana gideyim bir can vereyim ben.
Ben seçilmiş kişiyim.
Hemen hızlı yetişmem lazım oraya çünkü. Ama bunlar ikisi bir arada geliyor. Boşluğa attı skill'i.
Kutsal ışık.
Slow yediği için de yaklaşamaz artık. Şu Terizla'ya bir tane pasif saldırı yapsam. Şu şekilde. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi bir de yukarıyı da barikatını kırmışız zaten. A, kırmamışız. Kule gitmemiş oradan, pardon. Şimdi Terizla'ya bir anda fokus atamayız. Yani atarsak direkt dayak yiyebiliriz. Şöyle yapacağım o yüzden.
Kutsal ışık senin.
Yaklaşamasınlar diye. Şöyle. Mükemmel bir can basışıyla. Şöyle. Takımı gene hayatta tuttu. Ama Lancelot orada hayatta kalamadı maalesef gibi. Ama kalmış. Güzel. Hemen şu kuleyi yaralım. Minyon yok değil mi? Evet. İşte bu kadar. Full build olmanıza gerek yok aslında arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Full build olduğunuzda da late'e kalıyor yaz maç. Yani uzayan bir maç oluyor. Onda da fazla can verebiliyorsunuz bu sayede. Ya zaten şu an TF'ye bayağı katılım sağlıyoruz ama düşük bir TF. Çünkü o da 10 dakikada bittiği için. Yaklaşık bir 16 katkı sağlamışız arkadaşlar. 0-7, 0-2, 0-6. Şimdi 3-6 demiyorum çünkü 3 skoru alsa da bir şey değişmiyor. Çünkü skorunu geçmediği için gene 0 olarak geçer. Şöyle bir baktığımız zaman zaten takım çoğu hasarı yemiş.
Yemesine rağmen yine de yenilemeden kazanmışlar. Şu arkadaşı şu şekilde bir raporlayayım ben bir saniye. Cezasını yesin. Evet. Şimdi ekrana da hemen full build halini göstereyim ben size. Bu şekilde bir build yapıyorum arkadaşlar. Uygun görürseniz arkadaşlar, genellikle bunu kulüpte de çok yapan insanlar var ama aynı etkiyi vermiyor arkadaşlar. Orada bir kısıtlama var bildiğiniz gibi. Sıralı Estes'i bu build'le daha rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Sebep genellikle ormanın dışında eğer XP koridoru, YZ, Lapu, Ruby gibi karakterler varsa takımı çok güzel ayakta tutmaya yarıyor. En sonki yaptığımız fight'ta olduğu gibi %10 ya da 25 HP ile herkesi ayakta tutmaya çalıştık. Lancelot da orada hayatta kalabilmiş, gayet güzel. O yüzden size tavsiyem bu build'le devam etmenizdir. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her beğeniniz ve yorumunuz benim için çok değerlidir. Lütfen bu isteklerimizi yapalım. Hepsi bedavadır arkadaşlar bunları yapmak. Ayrıca de destek amaçlı kanala abone olarak da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.